Who votes confidence to the machine? Confidence granted. End of council.
Biliyorsunuz hepimiz altıncı sezonun çoğu bölümünün Mucize Uğur Böceği'nin çoğu bölümü gibi olmasını bekliyorduk. Yani ana bir kötü var ve diğer kötüleri tekrar tekrar izleyeceğiz. Ama evet, kesinlikle böyle olmadı. Layla kelebek mucizesini ele geçirmiş olabilir. Ama Paris'te hamle yapan tek kötü o değil. altıncı sezonun başlarında konsey adında gizli bir gölge örgütün varlığını öğrendik. Abi delin şu duvarı, siz de rahatlayın ben de rahatlayayım. Meğer sandığımızdan çok daha uzun süredir perde arkasında ipleri onlar çekiyormuş. Artık bu gizemli grubun varlığını bildiğimize göre bugünkü videonun konusu şu. Konsey ile ilişkili olan herkesi özetlemek.
Natalie Sankor, you were the shadow of the diamond. What is your explanation?
I don't have one. I was unconscious.
Numara bir. Noe Luxus. Audrey'nin Zoe'yi Paris'e bırakması dördüncü sezonda büyük bir ters köşeydi. Belediye başkanının kapısında belirene kadar Zoe'nin varlığından kimsenin haberi olduğuna emin değilim. Ve her ne kadar annesine ve Chloe'ye uyum sağlamaya çalışsa da kısa sürede başka bir kalabalığa ait olduğunu kanıtladı. Audrey kızlarının ikisini de umursuyor gibi görünmüyor. Ama aynısını çok gizli olduğu Noe Luxus için söyleyemem. Bu noktada Audrey'nin tamamen farklı babalardan üç çocuğu var. Ve şimdiye kadar çocuklarının tanışmasını engelledi. Peki Noe nereden çıktı? Kesin olarak bilmiyoruz ama Chloe ve Audrey'nin toplamından daha fazla sosyal zarafete sahip olduğunu biliyoruz. Her iki kadın da işler kötü gittiğinde soğukkanlılıklarını kaybetme alışkanlığına sahipken Noe sakin kalma ve gülümseme sanatını mükemmelleştirmiş. Zorlu bir kalabalığı nasıl yöneteceğini ve doğal karizmasıyla insanları nasıl kendine çekeceğini biliyor. Bazı yönlerden Noe Luxus bana Layla Rosie'yi hatırlatıyor. Genç ve hırslı Noe diğer sorumluluklarıyla uğraşırken bir yandan da Gabriel'ın konsey içindeki yerini alıp yeni elmas olarak görev yapacak olması nedeniyle epey yoğun olacak.
How dare you! Uh? See? You're both much more alike than you think.
Numara iki. Tomeo Tsurugi. Geriye dönüp bakıldığında Tomoyo'nun konsey gibi gizli, hatta kötü bir örgütle çalışması hiç de şaşırtıcı değil. O mükemmellik konusunda o kadar takıntılı biri ki buna ulaşmak için her yolu dener. Buna mükemmel çocuk uğruna gözlerini feda etmek ve sonra itaat uğruna o çocuğun özgür iradesini çalmak da dahil. Ayrıca kahramanlara karşı gizlice çalışmaya devam ederek kendisi ve Kagami arasındaki uçurumu daha da genişletiyor. Tomoyo, Gabriel'ın çift hayatını başından beri biliyordu ve ortak bir amacı paylaştıkları için ona yardım etmeyi kabul etti. Gabriel'ın ona fazladan bir teşvik sunması gerekti ama ittifakları Alliance yüzükleri gibi dünyayı değiştiren birçok icadın ortaya çıkmasını sağladı.
Planların çoğunu Gabriel hayata geçirmiş olabilir. Ama ben Tomeo'nun bunların çoğunun arkasındaki beyin olduğunu düşünmeden edemiyorum. O halde konseydeki kod adının makine olması da mantıklı. Çünkü Tomeo gücü elinde tutmak için teknolojiye ve icatlarına güveniyor. Aynı zamanda bir teknoloji şirketinin C E O'su. Bu yüzden konseyde birinin gizlice özel bir şey yaptırması gerekseydi arayacakları ilk kişi o olurdu. Ayrıca kelebek mucizesini kim kullanıyorsa ona iyi davranmak zorundaymış gibi. Geçmiş sezonlarda Gabriel planlarından saptığında veya güvenene ihanet ettiğinde bile ona yardım etti. altıncı sezonda Laila'nın ona saygısızlık etmesine müsamaha gösterdi ve akumalanma sırasında onun talimatlarına harfiyen uydu. Kendilerine ait mucizeleri olmayan konsey, mucize sahiplerine karşı bir şans elde etmek için kelebek mucizesine muhtaçlar. Tomeo onların Paris'teki ajanı olduğu için Laila'yı mutlu etmesini ve kendi taraflarında tutmasını bekliyor olmalılar.
What do you see here, Kagami? It is our family crest, and that crest dictates your behavior, a duty.
Numara üç. Kamo Pista. Natalie ile olan biyolojik bağı dışında Kamo hakkında pek bir şey bilmiyoruz. Önceki beş sezon boyunca Natalie geçmişinden nadiren bahsetti. Yetişkin karakterlerin çoğu gibi ailesi veya çocukluğu hakkında bir şey bilmiyoruz. Öğrendiğimiz şey Gabriel ve Emily ile olan uzun süreli ilişkisi. Çifti Adrian'ın doğumundan önce de tanıyordu ve hazine arayışı için onlarla birlikte dünyayı dolaştı. Yatak odasında bu zamandan kalma birçok hatıra var. Bu da Natalie'nin eski maceralarına değer verdiği anlamına geliyor. Natalie'nin babasının emri altında çalıştığını ve ondan doğrudan emir aldığını biliyoruz. Muhtemelen bunca yıl önce Natalie'yi Gabriel ile eşleştiren kişi oydu. Belki de Gabriel ondan zorlu arazilerde gezinmesine yardımcı olabilecek bir rehber veya bir koruma istediği içindir. Kamo Natalie'nin babası ve Kamo'nun da Natalie kadar görmüş geçirmiş biri olduğunu, bu yüzden de konseydeki buğday olarak bilindiğini düşünüyorum. Ayrıca dünya çapında bağlantıları olan bir tarım işletmesine de sahip olabilir. Şimdilik Kamo hakkında bilinmesi gereken en önemli şey müttefiklerine ihanet etmeyi planlaması. El Toro de Piedra bölümünde Natalie'ye Uğur Böceği ile kedi mucizesini aldığında kendisine vermesini söylüyor. Kişisel dileğinin ne olduğunu bilmesek de konseye ve onların mükemmel dünya vizyonuna sırtını dönecek kadar önemli olduğu kesin.
Once you found Ladybug and Cat Noir's Miraculous, you know who you must give them to, don't you?
Numara dört. Gabriel Agreste. altıncı sezon ardı ardına ters köşeler yapmaya devam ediyor. Artık ikinci bölümde olduğumuza göre yazarlar anlatıyı sarsmak, kuralları değiştirmek ve hikayeyi hiç beklemediğimiz şekillerde genişletmek istiyor gibi. Bu değişikliği takdir ediyorum çünkü bize konsey gibi yeni ve taze düşmanlar getirdi. Bu insanlar süper kahraman değiller. Aksine güçle garip bir takıntısı olan ve etrafındaki herkesi kontrol etme arzusu duyan sosyal elitler.
Gabriel'ın sempati duyabileceği mükemmel insanlar. Ve Gabriel kelebek mucizesini kendi çıkarları için kullanmaya başladığında onların da Gabriel'ın davasına akın etmesine şaşırmadım. Gabriel'ın Uğur Böceği ve kedi mucizelerini sadece Emily'yi kurtarmak için istediğini biliyoruz. Yine de konseyin geri kalanını çizgiyi aşan herkesin ayaklarına kapandığı mükemmel bir dünya vaadiyle manipüle ettiğine eminim. Tamam, belki tam olarak böyle söylemedi ama bu kadar çok nüfuzlu insanı kendi tarafına çekmek için bir şeyler yapmış olmalı. Konsey Gabriel'ın dileğini yeni dünyalar uğruna kullanacağına güvendi. Önceki sezonlarda planlarına müdahale ettiklerine dair hiçbir işaret görmedik. Elmas olarak Gabriel'ın karar verme sürecine yansıttığından daha fazla kontrole sahip olması mümkün. Konseyi mucizeleri keşfettikten sonra kurmuş, güçlerini yüksek yerlerde arkadaş edinmek için kullanmış ve bu da hepimizin bildiği ünlü moda tasarımcısı olmasına yardım olmuş olabilir. Yardımcı olmuş olabilir. Bunların hepsi birer tahmin. Ama Gabriel kesinlikle organizasyonlarında büyük bir rol oynadı ve ölümü onları derinden sarsmış olmalı. Kelebek mucizesini kullanacak birinin olmaması, karar vermek ve gerektiğinde hızlı hareket etmek için başka birine güvenmeleri gerektiği anlamına geldi. Bence Natalie veya Layla bariz seçenekler gibi. Bu yüzden de Noe'nin ortaya çıkması kesinlikle ilgimi çekti. Gabriel'ın mirasını gölgede bırakıp bırakmayacağını görmeyi dört gözle bekliyorum.
For you. Are you sure you're ready?
Yes.
Numara beş. Natalie Sancho. Mirastan bahsetmişken beşinci sezondan önce Natalie, Gabriel'a bir şey olması durumunda kelebek mucizesini devralacak mükemmel biri gibi gözüküyordu. Büyülü hastalığı bir yana Agreste ailesine yıllarca hizmet etti ve Emily'nin ölümünden sonra sadık bir dost olarak kaldı. Gabriel mucizeleri Emily'yi kurtarmak için kullanmaya karar verdiğinde ona yardım etmek için elinden geleni yaptı. Bunu yapmak muhtemelen babası Camo'ya ihanet etmek anlamına gelse de Gabriel'ın arkasını kolladı, Mayur olarak müttefiki oldu. Kahramanların sırlarını ortaya çıkarmasına yardım etti ve ölümünden sonra imajını korumaya devam ediyor. Her savaştan sonra, her başarısız deneyden sonra ve mucizenin güçleriyle bir atılım yaptığında onun yanındaydı. Natalie sadece Jimmy'yi çağıracak deneyime ve sabra sahip olmakta kalmadı. Dizi boyunca sergilediği davranışlar bunu yapabilecek kapasitede olduğunu gösterdi. Eminim ki hepimiz onun Gabriel'dan çok daha yetenekli olduğu konusunda hemfikirizdir. Bu yüzden asistan rolünde olması beni deli etti. Babası onun yeteneğini görmezden mi geliyor? Geçmişte rütbe atlamasını engelleyen bir hata mı yaptı? Bunları bilmiyoruz. Üstelik Agreste markası hakkında herkesten daha fazla şey biliyor. Moda gözü olmayabilir ama Gabriel'ın eski hesapları ve ticari girişimleri hakkında bilgisi var. Hala Uğur Böceği'nin tarafında olup olmadığına karar veremesem de fırsat verilseydi Elmas'ın yerine geçecek harika bir alternatif olacaktı.
You could go back to a time before Emily used the damaged Peacock Miraculous. You can save your wife, Gabriel.
Numara altı. Layla Rosie.
Gabriel Agreste'in gerçek halefi. Konseyde harika bir katkı sağlardı. Örgüt Uğur Böceği ve Kara Kedi'yi yenmesi için Gabriel'e güvendiğinden kelebek mucizesini kim kullanıyorsa ona büyük ölçüde güvenirler. Oyun sahası süper kahramanlarla dolup taşarken oynayabilecekleri tek koz bu. Eminim seçkin ve güçlü bir grup bunu kabul etmekten hoşlanmayacaktır ama başarılı olmak istiyorlarsa Lila'nın işbirliğine ihtiyaçları var. Gabriel'ın katılımından bildiğimiz kadarıyla mükemmel dünya planının geliştirilmesine yardımcı oldu ve işler ters gittiğinde konseydeki müttefiklerine güvendi. Kahramanlara karşı savaşında onları kaynak olarak kullandı ve destekleri tüm umutlar tükenmiş gibi göründüğünde bile savaşmaya devam etmesine yardımcı oldu. Öte yandan Lila'nın konseyle hiçbir bağlantısı yok ve onları yalnızca kişisel çıkarları için sömürmek isteyecektir. Yine de adil olmak gerekirse herkes birbirini kullanmaya ve arkadan bıçaklamaya çalışıyor gibi. Bu yüzden de oraya tam uyum sağlar. Üstelik manipülasyon ve kılık değiştirme yetenekleri onu takımlar için büyük bir varlık haline getirirdi. Eğer elmas olamazsa belki de maskenin altında çalışabilir.
Don't waste your time. Manipulators like her always manage to lie their way out of trouble.
Numara yedi. Audrey Bourgeois. Audrey en iyi zamanlarını görmek için beş sezonumuz vardı ve hepsi hala kötü. En kötü günlerinde çevresindeki herkese ikinci sınıf vatandaş muamelesi yapan zalim ve kötü niyetli bir kadın. En iyi gününde ise kocasıyla kavga ederek ve çocuklarını görmezden gelerek ailesinin evine travma getiren ilgisiz bir anne. Dürüst olacağım. Dizinin onun hikayesine dalmasını veya şu an ortaya çıkan karmaşık bir anlatıyı ona vermesini hiç beklemiyordum. Her zaman inanılmaz derecede kibirli ve sığ biri olarak karşımıza çıktı ve onu konsey gibi çok daha büyük bir grup içinde hareket ederken hayal edemezdim. Sadece kendini beğenmiş bir moda tasarımcısından daha fazlası olduğu ortaya çıktığında şaşkınlığımı hayal edin. Audrey bir ömür dolusu sırrı olan biri. Tanıdığımız o kadının insanları izini kaybettirmek için kullandığı bir paravan olduğuna dair içimde bir şüphe var. Yani Audrey'nin gerçek kimliği Audrey bile olmayabilir. Bir şekilde Noe'nin krallığa yani konseye girmesine ve Gabriel'ın yerini almasına yardım etti. Eski arkadaşının kelebek mucizesini kullandığını biliyor olabilir. Önceki sezonların en çılgın anlarından bazılarının gerçekleşmesine de yardım etmiş olabilir. Bunu öğrenmeyi ve konsey daha da açıklandıkça Audrey'i daha fazla görmeyi isterim.
You mean Johnny's?
Who cares what his name is? John Thingy, put my luggage in there!
Bu kötü örgütün henüz tanışmadığımız o kadar çok üyesi var ki. En azından bildiğimiz kadarıyla Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin krallık üyeleriyle kaç kez yollarının kesiştiğini veya bir dahaki sefere nerede ortaya çıkacaklarını kestirmek mümkün değil. Sezon ilerledikçe konseyin daha fazla üyesi gün yüzüne çıksa da birçoğu hala sahte isimlerin ve yüzlerin arkasında saklanıyor. Saklayacak bir şeyleri olmasaydı kimliklerini gizli tutmazlardı ve diğer tarafta bekleyen kişiyi bulduğumuzda bundan hoşlanmayabiliriz. Peki kalan konsey üyelerinin kim olabileceğine dair tahminleriniz var mı? Teorilerinizi yorumlar kısmında paylaşmaktan çekinmeyin.
Chloe just clearly demonstrated that there is nothing exceptional about her.
Ben Necro Doruk. Kanalımı ve videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.